Evet, bitirme projemiz olan R O V, yani insansız kontrol edilebilen su altı aracı. Su altında insanların ulaşamayacağı yerlerde araştırma yapmak ve maden, petrol gibi araştırmaların yapılması için geliştirilen bir alet. İleri geri hareketlerimiz bu iki motor sayesinde gerçekleşiyor. Bu tepedeki üç motorumuz da batırma ve çıkarma işlemleri için kullanılıyor. Bütün eksenlerde roll, pitch ve yaw'da hareket edebiliyor. Koyduğumuz motorlar sayesinde, öndeki iki motor sayesinde iki eksene, arkadaki motor sayesinde de tek eksende hareket edebiliyor. Bu sayede motor suyun içinde eğilmeler gösterdiği zaman motorlar çalıştırılarak tüm eksenlerde hareket sağlanabiliyor. <clears throat> Önümde bulunan kamera yardımıyla da bilgisayar yardımıyla görüntü alabiliyoruz suyun altından. Bu şekilde görüntü alabiliyoruz. Burada E S C'lerimizin ters çevirme yönlerini rölelerle yaptık. Çünkü iki yönlü E S C çok pahalı olduğu için dört yüz beş yüz lira civarında tek E S C. Biz bunu yirmi liraya bir röle kartıyla sağlamış olduk. Beslememiz aküyle oluyor. Şimdi batırma motorlarını çalıştıralım. Evet. Bu da arkadaki batırma motorumuz. Bunlar da ileri geri motorlarımız. Evet, bu şekilde suyun altında ileri geri ve aşağı yukarı tüm eksenlerde hareket ederek araştırma yapmamızı sağlıyor.